Merhaba arkadaşlar. Bugün konu İngilizce adlı macerama yeniden hoş geldiniz. Bugünkünü part iki yapıyorum. Şimdi hemen başlayalım. Bugün konularımızı tekrar edeceğiz. Mesela after me, benden sonra. Yani şu demek arkadaşlar. Mesela arkamızda biri var. Ne zaman geleceğim derse benden sonra benden sonra geleceksin ya da benden sonra diyebiliriz. After you, senden sonra. <clears throat> After him, ondan sonra. <clears throat> Yani iki, üç kişi var. Ben en öndeyim. Niloş yani kardeşim arkada. Bir tane oyuncak da en arkada. Eğer kardeşim e, ne zaman geleceğim ben derse ve en arkadaki de e, ondan sonra diyebilir. Yani en sondaysanız ondan sonra diyebiliriz. After them, onlardan sonra. Biz diyelim ki en sondayız. Biz diye, bir tane insan diyelim ki en sonda. Biz de onun önündeyiz. İnsan ben ne zaman geleceğim derse onlardan sonra diyebiliriz. Önümüzde bir sürü insan varsa. <clears throat> Yani bir tane değil, böyle bir sürü. After all, hepsinden sonra. Arkadaşlar, bu after them'deki gibi de olabilir yani. After them'deki gibi de olabilir. O yüzden.